2, 3 ama bir dakika dur.
3.
Benim arabam hangisi? Ben hangisini göndereceğim? Bana vermiştin ya demin bir tane. Ha, bunu mu veriyorsun bana?
Evet.
Vay, en hızlısını bana verdi Samet.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şimdi yarışıyoruz. Tamam. Evet. Gönderiyoruz mu? Gönder. Of. Of. Gönder. Al gayret. Allah. Arkada gidiyor hala. Başka? 1, 2, 3. Aa, sıkıştı oraya. Öbürünü gönder. Onu gönder. He. 1, 2, 3.
Aa!
Gönder.
Süper kahramanlarımı getireyim. Süper kahramanlarımı.
Kimi getireceksin?
Süper kahramanlarımı.
Süper kahramanlarını getireceksin. Bulabilecek misin orada? Aa, örümcek adam güneşleniyor gene bak. Samet Usta, bence burada süper kahramanları bulmak zor. Allah! Nasıl vurdu miskete ya? Allah! <laughs> Evet. Oyuncak kutusu kazan Samet Kepçe. Süper kahramanlarımızı arıyoruz. Oo, işi büyüttü Samet Usta. İçine girmeye karar verdi. Dışarıda bulamayacağını anlayınca. Evet. Şişme havuzu zannetti orayı. Oyuncakların içinde yüzecek galiba Samet ya. Evet. Evet. Çok stratejik bir atışla <laughs> içini boşaltıyor. Ama göremiyoruz ne yaptığını biz. Misketleri buldu, inanmıyorum. Biz saklamıştık onları. Aa, eyvah. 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 Dökük. Allah. İçeri dök, içeri, dışarı dökme.
Bak.
Süper kahramanlarımı bulacağım ya.
Tamam ama süper kahramanları bulacağım diye odayı ne hale getirdin ya? Şuraya bak, bir etrafına bak. Bir etrafına bakar mısın Samet Usta? Allah! Allah! Süper kahramanları bulacağım diye odayı ne hale getirdin ya? Evet. Aklına bir şey mi geldi yoksa? He?
Bak örümcek adam güneşleniyor.
Öyle mi?
Evet.
Anladım. Buldun mu süper kahramanlarını?
Bulacağım, dur ya.
Ben duruyorum da süper kahramanlar durmuyor galiba. Bulamadık ya. Allah Allah. Sakın sen onları Emirkağlara götürmüş olmayasın, bındılara. Orada bırakmış olmayasın.
Annene bırakmadım bunları.
Orada bırakmadın mı? Orada olma ihtimali var mı? Burada ne olacak? Nereden olacak oğlum burada? Allah Allah. Bak şimdi. Bak şimdi. Orada olabilir mi acaba arada? Ben bakıyorum yok orada ya. Orada var mı? Yok. Burada da yok. Samet Usta. Burada ne ara?
Nerede bunlar ya?
Bilmem, sen koydun. Sen nereye sakladın onları?
Hadi beraber bulalım.
Hadi beraber bulalım. Bütün evi gezdik ya.
Ne?
Bütün evi gezdik. Kapıların arkasına bile baktın. Burada da yok. Nerede olacak ki? Allah Allah. Bak çok merak ettim şimdi. Ne yapıyorlardır tek başlarına onlar? Sen olmadın mı korkar onlar bence. Şu.
Çok geçti.
Şu. Hep beraber inşallah. Bence sen olmadın mı onlar korkar Samet Usta ya.
Ne?
Şu. Sen yokken bence onlar korkarlar. Ortaya çıkmaları lazım acil. Korkarlar değil mi?
Hı.
Çok merak ettim ya.
Ben çağırayım da gelsinler.
Buradayım, buradayım demesi lazımdı burada değil mi?
Hadi ben bulayım.
Demedi Allah Allah.
Bulayım.
Bul bakalım.
Ben de göremiyorum Samet Usta. Orada olsa görürdük sanki ya.
Ay yeşil adamın kamyonunu buldum.
Ya gene mi kamyonla oynayacağız Samet Usta? Hep her gün kamyonla oynuyoruz. Sıkılmadın mı?
Ya kaptanımın kanalını buldum.
Bak ne zamandır bu dozerinle oynamıyoruz. Onunla mı oynasak acaba?
Ne?
Dozerinle oynamıyoruz ne zamandır. Onunla mı oynasak?
Özelliğimle mi? Ya kaptanımı yakalamamı bulacağım.
Babacığım burada yok herhalde ya. Burada olsaydı bulurduk ya. Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi acaba?
Bak şimdi.
Bakayım. Oo, misket tekerin içine koyduk. Aha. Ne oldu? Attık misketi. Sonra bitti mi oyun? Bu muydu fikir?
Fikir bulmadı ki.
Bu muydu fikir? <laughs>
Neydi? Neydi baba?
Heh.
Neydi?
Değil miydi? Ne ola ki acaba? Çok merak ettim.
Süper kahramanlarımı bulacağım. Anneme soracağım.
Annene soracaksın, süper kahramanlarını bulacaksın. Bence de annen kaldırmış olabilir onları ya.
Ne?
Daha dün oynuyorduk onlarla ya. Çok merak ettim ya ben.
Hadi anneme sorayım.
Hadi sor bakalım. Samet koş. Buldum, buldum, buldum. Islanma ama basma, oralar ıslak. Süper kahramanların hepsi burada. Dün Dalin'le bıcı bıcı yaparken burada unutmuşsun. Alabilirsin, alabilirsin. Ayağında su çorap yok. Al kurularız oğlum. Al arkadaşlarını. Al süper kahramanlarını. Çok korkmuşlar baksana. Nasıl da belli korktukları. Almayacak mı?
Vereceğim.
Islak basmaktan korkuyor musun ıslak suya? Öyle düşersin ama dikkat et. Gel kurularız, kurularız. Bas rahat rahat bas, kurularız. Kurularız. Gir içeri, gir içeri. Boğulmazsın, boğulmazsın, merak etme. Evet, mavi adamı kurtardık sudan. Mavi adamı sudan kurtardık. Oo. Yeşil adamı da kurtardık.
Kim o? Evet, Batman de geldi. Batman de arkadaşlarının yanında yerini alıyor. Sırada kim var? Kaptan Amerika, Şimşek Adam, McQueen.